Değerli kardeşlerim, 37. ayette sohbetimize devam edelim. Kelimeler şöyle. Durmuşlar, yani insanlar ona bambaşka bir mucize indirilse ya diyorlar. Bu imtihanın konumuna terstir. İstediğimiz şey mucize, imtihanın konumuna terstir. Ters olunca bizler iman etmeden mucizeleri göremeyiz. Mucizeleri görmek için iman etmemiz gerekiyor. Yani bu hatayı kendi gözümüzde, kendi kulağımızda, kendi azalarımızda görmemiz gerekir. Şöyle söylemeliyiz. Biz neden mucizeleri görmüyoruz? Neden görmüyoruz? Yani karşı tarafta var, mucize konusu var burada. Karşı tarafta var, biz mi göremiyoruz? Yoksa biz görüyoruz da karşı tarafta mı yok? Şimdi buradaki adalet, görme adaleti, anlama adaleti, duyma adaleti, düşünme adaleti çift boyutlu olmalı. Karşıda mı yok? Sen mi göremiyorsun? Burada keşif, anlama, iman, samimi iman eden insan mutlaka bakış açısı değişir, gözlerinin simetrik boyutu genişler. İki farklı insan düşünün. Ta uzağı görüyor, bir diğeri ise ta gözünün önündeki ya da 500 metre ileridekini göremiyor. Buna göre düşünelim. Demek ki iman bizim merhalemizi, boyutlarımızı enine boyuna değiştiriyor. Aklımızı daha önce anlatmıştık. Aklımızı genişletiyor, irademizi genişletiyor, göz merceklerimizi büyütüyor, düşünme kapasitemizi değiştiriyor, düşünme dünyamızı genişletiyor, yanlışı doğrudan ayırma kalitesine ulaşıyoruz, proteinlerimizi alıyoruz. İman böyle bir şey. Kalp kalitesine ulaşıyoruz, İrademiz güçleniyor, kulaklarımız simetrik anlayışa geçiyor, anlama kalitemiz gelişiyor, vicdanımız çalışmaya başlıyor, vicdan anahtarı elimize geçiyor. Değerli kardeşlerim, merhamet denilen duygunun aklı selim otobana girmesine sebep oluyor.
Bunlar hep düşünce yeteneğinden kaynaklanan şeyler. Görme. Birçok insan baktığı yeri ne kadar görür? Baktığı yeri ne kadar görür? İşte o zaman keşif. Hani şunu bilelim. Sürücü kurslarında filan rapor filan vermek için doktorlar test yapar, rapor verirler. Bak bakalım şu masanın üzerinde ne var, şurada ne var, şurada ne var. Arkanı dön, olanları saydır. Evet, sayamayınca halbuki gördü, sayamıyor. Gördü de gözü gördü. Gözler içeri aktarım yapamadı, anlayamadı. Burayı anlayabiliyor muyuz? Sayamayınca sana rapor veremiyoruz der. Aynen bunun gibi bir şey. O açıdan mucize, kerim vasıflar tamamen bizim görmemize bağlıdır. Tabi kerim vasıf varlıkların hepsinde vardır. Mucizevi konumlar varlıkların hepsinde vardır. Bunları düşünebilen insan anlayabilecek. Yoksa robot gibi bakınca ancak papağan kuşuna döneriz. Düşünce dünyası yetimi oluruz. Kafa yorgunu oluruz. Kalp yorgunu, düşünce dünyası yorgun oluruz. Eyvah, pilimiz bitmiştir. Ama adımız Müslümandır. Müslüman başkadır, iman başkadır. Bunları çok iyi düşünelim çünkü fakat çokları bilmez diyor. Demek ki mucize görülmeye muhatap, yani görmeye muhatap arar. İman eden insanın gözüne perdelerini açar. Mucize üzerinde ruh vardır. Mucize başlı başına sadece böyle ortalığa atılan bir şey değildir. Üzerindeki perdeyi kaldırır, imanı keşfeder o perde, açar perdesini. Bunlar hep manevi boyut olarak geçer. Halbuki zahirimizde bunlar yaşanmaktadır. Zahir gözüyle görüyoruz, metafizik boyutumuza aktarma yeteneğine sahip oluyoruz. İşte konu budur. Ayetin içerikleri budur.